Merhabalar, Siber Sohbet'e hoş geldiniz. Ben G S L Mühendislik'ten Damla Güneş, ODTÜ Siber Güvenlik Anabilim Dalı Başkanı Cihangir Tezcan'la birlikteyim. Bugünkü konumuz siber güvenlik regülasyonları. Siber güvenlik sürekli gelişmelere açık bir alan olduğu için onu regüle etmek de o kadar kolay olmuyor. Peki şu anda regülasyonlarda mevcut durum ne? İstersen ondan başlayalım.
Regülasyonlar tahmin edildiği üzere çok geriden geliyor. Yani teknolojik bir alanda regülasyon çıkartmak oldukça zor. Ee, senin de dediğin gibi siber güvenlik zaten çok hızlı gelişen bir alan. Haliyle regülasyon çıkarttığında zaten geride kalmış oluyorsun. O yüzden kendini sürekli yenileyebilecek şekilde bu regülasyonların, yasaların, yönergelerin tasarlanması lazım. Ve her ülkenin tabii bunu kendisinin yapması gerekiyor ama bu konuda başarılılar mı dersen aslında pek değil. Çünkü çoğu ülkenin bununla ilgili direkt bir yasası yok. Ya herkes genellikle siber güvenlik önlemleri alınsın, en iyi yöntemler uygulansın gibi şeyler yazıyor yasalara. Haliyle bu da bizi en iyi yöntemleri biliyor muyuz ve uyguluyor muyuz sorusuna getiriyor. Gündelik hayatta karşılaştığımız siber olaylarda bazen bu en iyi yöntemlerin uygulanmadığını çok net görüyoruz.
Peki en iyi yöntemin ne olduğuna kim karar veriyor?
Ee, güzel bir soru. Burada konuya bakmak lazım. Mesela kriptografi alanında biz hangi kriptografik algoritmaların güvenli olduğunu ve ne şekilde kullanması gerektiğini biliyoruz ve bununla ilgili birçok kurum aslında mesela Amerika'da NIST bununla ilgili çok güzel dokümanları var ve tavsiyelerde de bulunuyor. Yani o kurallara uymayıp sonra bir e, siber saldırıya maruz kalınca haliyle en iyi yöntemleri uygulamamış oluyoruz. Ama bu bazı uzmanlık gerektiren alanlarda herkes bu en iyi yöntemleri anlayamıyor. Ve bazen de bu bilginin yayılması uzun sürüyor. Yani yirmi yıl önce aslında kırılmış ve artık kullanılmaması gereken kriptografik algoritmaları biz hala sahada görebiliyoruz.
Peki NIST dedik. NIST bu konuda bir şeyler söylüyor dedik.
Hı hı. Hı hı.
NIST'in söylediği bir standartizasyon haline geliyor mu? Herkes farklı bir şey mi söylüyor?
Hı hı.
En iyinin ne olduğuna dair.
Şöyle NIST aslında Amerikan standartlarını belirliyor. Yani onlar federal kullanım için bunu yapıyor. Ama bir şey Amerikan standardı olduğunda aslında dünya standardı olmuş oluyor. Dolayısıyla NIST mesela kriptografi gibi bir alanda ne diyorsa bütün dünya neredeyse ona uyuyor. Tabii kriptografi siber güvenliğin aslında sadece ilgili dallarından bir tanesi. E, Dolayısıyla hani ve o daha e, net bir bilim olarak bakabildiğimiz için kesin konuşabiliyoruz orada ama siber güvenlikte bu kadar kesin konuşmamız mümkün olmuyor. Yani bir yazılım yapıp Aa, bunun kırılması mümkün değil, hiçbir zafiyeti yoktur dememiz mümkün değil. Bunu ispatlayamıyoruz. Bu yüzden genellikle e, beklenmedik saldırılara da maruz kalıyoruz. Bu yüzden zaten e, siber güvenlik alanı kendini sürekli yenilemek zorunda.
Peki Amerika'nın dediği tabii ki bir hedef olarak insanlara bir rehber olabiliyor.
Hı hı.
Peki Türkiye'de buna ne kadar uyuluyor? Türkiye'de siber güvenlik regülasyonlarında sence durum ne?
Ya benim bildiğim aslında direkt duyduğum yasalar e, genellikle bazen geriden geliyor ve hani bunlar e, bazen de yasalarda net şekilde belirlenmiyor.
Yani bana bazen bir doküman geldiğinde, yani böyle bir e, yapım aşamasında bir yönerge ve vesaire yasa var. İlgili düşünceleriniz varsa yazın dediğinizde ben hemen e, bakın kriptografik anahtar uzunluğundan hiç bahsedilmiyor burada diye bir not düşüyorum. Ve halbuki işte NIST her zaman şunu söylüyor, yüz on iki bitten daha az güvenlik olmaz gibi bir yaklaşım var. Çünkü o da mevcut teknolojiyi düşünerek öyle bir sınırı hesaplamış durumda. Ama bizim yasalarımızda bu bit sayısı belirtilmezse haliyle e, kırılmış bir algoritmayı kullanabiliriz. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela kriptografik özet fonksiyonlar var. Tarihsel olarak M D dört, M D beş, S H A bir, S H A iki diye bir kronolojik sırayla gidiyor. Yani ben master yapmaya başladığımda bu alanda, yani yıllar önce e, S H A bir akademik anlamda kırılmıştı ve S H A iki kullanıyorduk biz ve hiç M D dört, M D beş kullanmamıştık. Ama pandemi sırasında meslek yüksekokullarındaki bilgisayar öğretmenlerine eğitim verdiğimde onlar M D beşin kırılmış olduğunu benden öğrendi ki, yani dediğim gibi ben bu üniversite hayatına başlamadan önce kırılmış bir şeyi onlar ben o dersi verene kadar derslerinde kırılmamış diye anlatıyorlardı ve kendileri de yazılım yazdıklarında onu kullanıyorlardı. E ve bunu da genellikle parola yedeklemekte, yani bir e, internet sayfasında hesap açtığımızda bir parola seçiyoruz. Onların veri tabanında nasıl tutulduğunda kullanıyoruz kriptografik özet fonksiyonları. O yüzden Türkiye'de çoğu insan M D beşte bunu tutuyor ve onları kırması çok kolay. Veri tabanı sızdığında yani birçok insanın parolası sızabiliyor haliyle.
Bir de mesela bir regülasyon yapılırken bir yönetmelik me-, mesela devreye gireceği zaman çok fazla farklı paydaşın fikrini almak durumundalar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yönetmelikler o kadar kolay da çıkmıyor. Bildiğim kadarıyla regülasyonlar o kadar kolay yapılabilen şeyler de değil.
Evet. Hı hı.
E, zar zor yaptık regülasyonu, devreye alacağız, bir bakıyoruz şimdiden çok geriden geliyoruz aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı. Ya burada hani o noktada geride kalmış olması çok önemli değil çünkü en azından temelleri oturtmuş oluyoruz. Burada söylediğin o kadar iyi ki normalde o alanda bir bilgi birikiminin olması lazım. Bu açıdan NIST'e örnek verip hani Türkiye ile kıyaslayabilirim. Aslında NIST e, çok güzel bir kurum. Çok kaliteli akademisyenler var. Çok iyi çalışanlar var ve onlar aslında bu konuyu araştırıp çok güzel bir draft metin hazırlıyorlar. Yani ilk işe başlangıç dokümanı. Ve bunu internet sitesine koyup herkese de duyurup hem sektörden hem de akademisyenlerden görüş istiyorlar. Biz istediğiniz gibi müdahale edebiliyoruz. Şunu göz ardı etmişsiniz, bunu şöyle demişsiniz ama şu olmalıydı. Ve bütün verdiğimiz yorumlara onların cevap yazması gerekiyor. Ve bundan sonra o zaten yasa ya da yönerge de regülasyona dönüşüyor. Hani bizim ülkemizde böyle mi? Şöyle söyleyeyim, ben uzmanlık alanlarının hiçbirinde fikrim sorulmadı. Dolayısıyla bizde hani o herkese açık görüş kısmı yok eğer birileri bu dokümanları hazırlıyorsa. Ama şu da var. Bazı alanlarda çok az insan çalışır. Mesela kriptografi alanında belki yüz kişi sayamayabiliriz Türkiye sınırları içerisinde. Dolayısıyla NIST'in hazırladığı öyle bir dokümanı Türkiye'de kim hazırlayabilir ondan da emin değilim. Yani benim görüşüm sorulmadı ama tamam bana sormayabilirler ama birileri bilip onu hazırlamış olması lazım. O kadar bilgili insan var mı? Hani benim hani son yirmi yılda gördüğüm Genellikle ben bir şey anlattığımda herkes ilk defa duyuyor oluyor. Dolayısıyla hani bizde yasalar o alanda yoktur gibi yaklaşmanın bir sebebi o. Çünkü hiç duymadım işin aslı.
Mesela ben de araştırdığımda ne gibi yönetmelikler, ne, ne gibi düzenlemeler var diye araştırdığımda aslında Türkiye için en kritik altyapılardan biri olan enerji sistemlerine yönelik bir yönetmelik çıkarıldığını gördüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna dair bir siber güvenlik yetkinlik modeli yönetmeliği var.
Hı hı.
Burada hakikaten o sistemlerde kullanılan bütün cihazları tanımlayıp bunlara belli seviyeler belirleyip bu seviyedeki cihazların bu tarz uygulamalarda işte şu kadar siber güvenlik önlemi alması gerekir şeklinde belli yönergeler belirlenmiş aslında.
Hı hı. Hı hı.
Fakat mesela ben burada baktığımda, son haline baktığımda cezai yaptırımının ne olduğunu da çok anlayamadım.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında bir yönetmelik çıkardığımız zaman onu ne kadar yaptırabildiğimiz, ne kadar enforce edebildiğimiz de bir o kadar önemli oluyor.
Evet. Hı hı. Hem öyle hem de biraz burada aslında hukukçulara iş düşüyor. Yani biz bazen e, yani sıradan insanlar olarak hukuktan çok anlamıyoruz. Aslında vatandaş olarak da haklarımızı bu açıdan çok bilmiyoruz. Yani genellikle bunun bir sırası var. Yani kanun, yasa, yönetmelik, yönerge vesaire gibi. Yani en detaylar en altta açıklanır.
Hı hı.
Bizde genellikle o en iyi şekilde açıklanmış kısmı eksik. Yani bir yasayı çıkartmamız o yüzden orada birkaç cümleyle işte siber güvenlik önlemleri alınsın diye geçmek zorunda. Ama nasıl yapacağını işte onu yönergelerde belirtiyor olman lazım. Daha alt dokümanlarda tüzüklere kadar inebilir yani dernek tüzüğü gibi düşün. Yani onun hukuksal bir süreci var. Bu alt dokümanları ben hiçbir zaman görmedim. O yüzden hani şeyini bilmiyorum. Yani ne şekilde sağlamamız isteniyor bilmiyorum ama dediğim gibi o dokümanları hazırlayabilecek bilgi birikimi de var mı, düzgün hazırlanıyor mu ondan emin değilim. Dediğim gibi benim karşıma gelen fikrimin sorulduğu bir iki dokümanda yani kriptografi kısmının çok eksik şekilde geçildiğini görüyorum. E, şifreleme uygulansın gibi bir cümleyle geçilebiliyor. Halbuki bu şey demek yani yıllar önce kırılmış bir algoritmayı da kullanabilirsine izin veriyor aslında. Yani daha net, hani sınırları net şekilde koyulmalı ki bu sefer ceza yaptırımı da konuşabilelim. Yani şuna uymadığı için ceza veriyoruz dememiz gerekecek o zaman.
Peki bu tartışmalarda illaki Amerika'nın ne düşündüğü çok önemlidir. Ama Avrupa Birliği'nde de bununla ilgili bir şeyler yapılmıyor mu? Yoksa onlar daha da mı geriden geliyor?
Avrupa Birliği e, regülasyonlarda inanılmaz derecede önde ve bu aslında biraz eleştirilen bir konu. Mesela yapay zeka regülasyonlarıyla uğraştıkları için yani biz dünyanın gerisinde kalıyoruz. Avrupa Birliği'ndeki farkındaysan bu zengin yapay zeka firmalarının hiçbiri Avrupa Birliği'nde değil, hepsi Amerika'da.
Hmm.
Yani bu yüzden eleştiriyorlar. Ya siz yasa çıkartmakla uğraşmayın, e, kurumların önünü açın sonra çıkartırız gibi bir yaklaşım var. Şu an tartışılan konu bu. Tabii biz de e, Hani çok fazla e, telif hakkı ihlali, işte mahremiyet problemi olabilir diye regülasyonların çıkması taraftarıyız. Avrupa Birliği o yüzden her zaman kuralları düzgün yapmaya çalışıyor. Bunu şeyden de hatırlayabiliriz. Mesela biz kredi kartlarımızda chip and pin'e çok önceden geçtik. Avrupa Birliği ile birlikte geçtik. E, biz pin girerek ödemelerimizi yapıyorduk. Biz ona geçtikten belki on on beş yıl sonra bile Amerika'da hala imzayla kredi kartı kullanılıyordu. O yüzden yine bu konuda da Avrupa Birliği önde. Çünkü NIST'in yaklaşımları genellikle birçok konuda e, doküman hazırlıyor. Bunlar bazen standart oluyor ama siber güvenlik açısından bir frameworkleri var. Yani çok küçük bir doküman. Hani en iyi önlemleri alanına giden bir yaklaşım. Tabii bir döngü belirliyor. Bir sorun olduğunu şunu yapın, bunu yapın gibi bir yaklaşımları var. Ama bu bir regülasyon ya da yasa değil. Avrupa Birliği'nde ise NIS diye bir direktif vardı. Bu direkt bir yönerge. Yani ülkeler ona uymak zorunda, Avrupa Birliği üyesi ülkeler. İlk hali iki bin on altıydı sanırım. Özellikle çok kritik e, altyapılara odaklıydı. Nükleer santraller gibi. O yüzden mesela Belçika bu konuya çok önem veriyor. Onlar da sadece yüz şirketi, kurumu ilgilendirecek bir şeydi NIS. Şimdi NIS iki geliyor ve orada belki Belçika'da iki bin üç bin tane şirketin buna uyması gerekecek ve Avrupa Birliği içerisinde iş yapan bütün aslında şirketlerin bunu uyması gerekiyor. Yani biz Türkiye olarak Avrupa Birliği'nde değiliz ama Avrupa Birliği ile birlikte bir iş yapacaksak o yönergeye uymak zorundayız ve o yönergede aslında birçok kritik alanı e, kapsıyor ve nelerin yapılması gerektiğini e, güzel bir dokümanla açıklamışlar. Tabii yine bir noktada e, daha alt dokümanlarda detaylıca e, detaylara inip hani siber güvenliğin nasıl sağlanacağını göstermek gerekecek.
Evet, bugünkü siber sohbetimizde siber güvenlik regülasyonlarını konuştuk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki siber sohbetimizi kaçırmamak için bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.